This project, my daughter learned to work together and share. It also helped them understand digital and national citizenship better. Because our partner was from another country, it made my child more aware. They saw that sharing is a good thing.
eTwinning projesi çocuğumun teknolojiyi doğru ve bilinçli şekilde kullanmasını sağladı. Hem bilgisayar becerileri gelişti hem de yaratıcı yönünü keşfetti. Artık yaptığı sunumları bile kendi hazırlıyor. Bu gelişim biz veliler için gerçekten sevindirici. Çok teşekkür ederim.
Bu proje sayesinde çocuğum farklı ülkelerdeki çocuklarla ortak bir çalışma yürüttü. Kültürel çeşitliliği tanıması, hoşgörü ve empati yönünden gelişmesine büyük katkı sağladı. Her akşam evde projeden bahsetmesi ne kadar motive olduğunu gösteriyordu. Emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ederiz.